Arkamızdan da giderken çek.
Sen şey maskesini almadın mı? Diğer maskeyi.
22 Mart Dünya Su Günü. Biliyorsunuz su kaynaklarımızın neredeyse %80, %90'ını kaybettik. Yani kirleniyor. Sürekli olarak bir kirlilik var. Özellikle son zamanlarda plastik kirliliği de had safhasında. Sualtı topluluğu öğrencilerimiz, hocam 22 Mart Dünya Su Günü kapsamında bir etkinlik yapalım, bir farkındalık yaratalım şeklinde bir yaklaşımlar oldu. Bu kapsamda şu anda Konyaaltı plajının ana su kaynaklarından biri olan Arap Suyu bir kaynağının orada bir etkinlik yapacağız. Hem karada hem de deniz içerisinde bu etkinliği yapacağız. Bakın hemen şurada çöp bidonu var. Şurada da 20 metrede ötede bir çöp bidonu var. İnsanlarımız buraya geliyor arabasıyla. Buraya gelip burada arabasındaki yediği, içtiği çöpü buraya atıyor. Neden? Zihinde akarsu alır götürür şeklinde. Oysa şu su pırıl pırıl akıyor. Şurası kirletilmiş. Belediyenin insanları gelip topluyor ama insanlarımız duyarsız. İlla ki atıyor bunu.
Yani bu olmaması lazım. Bu zamanda bu şekilde değerlerimizi yitirmememiz lazım diye böyle bir etkinliği düşündük. Yağışlarla beraber bu akarsuyla beraber denize gidiyor. Denizler artık çöplüğümüz oldu bizim. Marmara'yı bakın kaybettik. Marmara dünyanın en verimli denizlerinden biriydi. Türkiye'yi doyuran bir denizdir Marmara. İyi koruyabilseydik Marmara Türkiye'yi doyururdu. Yani sadece o deniz doyururdu. Maalesef Marmara can çekişiyor. 6 kişi ineceğiz. Suya biraz sonra 6 kişi inecek. Karadan da destek verecekler. Marmara'yı kaybettik diye söylüyoruz. Akdeniz'i kaybetmeyelim, Ege'yi kaybetmeyelim. Marmara ağır ağır can çekişiyor. Yani ölüyor Marmara artık. Karadaki tüm kirlilik yağışlarla akarsulara, akarsular da denize taşıyor. Akdeniz'de nasibini alıyor. Akdeniz en çok kirlenen denizlerden bir tanesi. Allah'tan Antalya bölgesinde sanayi yok. Yani büyük sanayiler yok. Dolayısıyla temiz Antalya Körfezi, temiz, denizi temiz ama daha da temiz tutmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Planktonundan tutun en büyük besin zincirinin en büyük halka, en yüksekteki halkaya kadar plastik kirliliği aktarılıyor. Birçok canlı bunu yiyor. İşte kaplumbağalar plastiği yiyor. Aynı şekilde balıklar bu nasibini alıyor bu kirlilikten. Kuşlar aynı şekilde nasibini alıyor. Foklar aynı şekilde nasibini alıyor. Dolayısıyla kirlenme had safhada. Dünyada bu plastik kirliliği en çok dikkati çeken bu yüzyılın belası diye düşünüyorum.
Bugün Dünya Su Günü, 22 Mart Dünya Su Günü'ne ithafen bir sahil temizliği ve sualtı temizliği etkinliği düzenledik. Bu etkinliği düzenlerkenki amacımız halkımıza bir farkındalık yaratmak, insanlarımızı duyarlandırmak. Biz yaptığımız bütün sahil dalışlarında neredeyse bu kötü görüntüyle karşılaşıyoruz. Sürekli denizin dibinden pislikler, pet şişeler, poşetler çıkarıyoruz. Biz artık alıştık bunlara ama biz dalıştan çıkınca elimizde çöp poşetleriyle sahildeki insanlar şaşkınlıkla karşılıyorlar bizleri. Bu şekilde etkinlikler düzenleyerek topluluk olarak bir halkımızda bir farkındalık yaratmak amaçlıyoruz.
Bugün 22 Mart Dünya Su Günü. Biz de burada sularımız ve denizlerimizde olan kirliliği dikkat çekmek için geldik. Biz hep topluluk olarak böyle etkinlikler yapıyoruz. Bunun önemini vurgulamak istedik. Çok fazla atık oluyor. Pet şişe atıkları daha çok oluyor. Biz <laughs> alışkınız böyle durumlara. Şimdi de bunu temizlemek için geldik.